Bağlanıyor. Pek çok uzmanla da konuşuyoruz. Aslında fotoğrafı 11 günde çektik sayılır. Hani bize hep dediler ya siyaset yapmayalım, siyaset yapmayalım, siyaset yapmayalım, siyaset yapmanın zamanı değil. Aslında belki de siyaset yapmanın, siyaset konuşmanın tam zamanı. Şimdi cumartesi günü bir toplantı yapacaksınız Millet İttifakı olarak. Onu birazdan soracağım size. Fakat bugün geldiğimiz noktada bu kadar büyük bir felaket yaşamamız, evet depremin büyüklüğü çok fazla. İki deprem üst üste yaşadı Türkiye. Olağanüstü bir şey, olağan dışı bir şeydi. Fakat yine de felaketi bu boyutlarda yaşamamızın sebeplerinden biri mesela Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi miydi? Türkiye'nin kurumsuzlaşması mıydı? Liyakat problemi miydi? Yani aslında bizim yıllardır konuştuğumuz, yıllardır ekranlardan uyarıda bulunduğumuz bu maddeler miydi bizim bu kadar felaketi daha büyük bir şekilde yaşamamızın sebebi?
İpek Hanım, şu anda yaşadığımız afet gerçekten yakın tarihimizin en büyük afeti. Yani böyle televizyon ekranlarında ya da cep telefonunun ekranlarında gösterebilecek, oralara sığabilecek bir konu değil bu. Çok sayıda şehirde çok büyük bir yıkım var gerçekten. İnsani açıdan baktığınızda evet çok sayıda can kaybı var ama hayatta kalanlar için de çok ciddi sağlık riskleri var, can riskleri var. Ya alandaki tabloyu ben sizlerle biraz sonra belki paylaşabilirim.
Evet.
Çünkü geçen hafta, bu hafta il il, ilçe ilçe, köy köy geziyoruz ama sorunuza ben şimdi hemen cevap vermeye çalışayım. Aslında bunu analiz ederken bir deprem öncesi yapılması gerekenler neydi? Niye yapılmadı? Niçin adımlar atılamadı? Tedbirlerde eksikler neydi? Bunu bir masaya yatırmak gerekiyor bir. Yani kaza geliyorum demez derler halk arasında biliyorsunuz ama deprem geliyorum diyor. Sadece gelme zamanını bilmiyoruz. 2013 yılında hazırlanan Türkiye'nin bir 2013-2023 Afet Yönetim Eylem Planı var. 10 yıllık bir eylem planı var.
Evet.
Dönüp baktığınızda bu eylem planı hazırlandığı halde yapılmayan pek çok iş var.
Yine Pazarcık merkezli büyük bir depremin olabileceğiyle alakalı senaryo çalışmaları yapılmış zamanında. Yani başımıza gelenler hiç beklenmeyen şeyler değil. Gayet de beklenen, gayet de muhtemel şeyler. Biz deprem öncesine ayrıca bir masaya yatırmak gerekiyor. Ve onunla ilgili çok soru var. Vatandaşlarımız bize soruyorlar. Biz de yarın Gaziantep'te yapacağımız basın toplantısıyla vatandaşlarımızdan topladığımız soruları iktidara soracağız. Ülkeyi yönetenlere soracağız. Depremden önce yapılması gerekenler niye yapılmadı diye. İkincisi depremden hemen sonraki 2 gün, 3 gün. Biraz önce yayının son 5 dakikasını, ben katılmadan önceki 5 dakikasını izleyebildim. Sayın Fikret Bila'nın çok kıymetli tespitleri var. Yani depremden sonra niçin harekete geçilemedi? Neden 2 gün, 3 gün sistem neredeyse felç halde bekledi? Kim, neyi, niçin bekledi? İşte özellikle bu noktada, yani depremden hemen sonra harekete geçilmemesiyle alakalı, evet sistem, yani bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi en önemli sorunlardan bir tanesi. Kararların bu kadar merkezileştiği, bir kişiden talimat almadan neredeyse hiç kimsenin kılını kıpırdatamadığı bir ülke haline geldi Türkiye. Ve ehliyet, liyakat konusunda kamu kuruluşlarında çok büyük gerileme var, çok büyük zayıflama var. İşini bilen, teknik donanımlı insanlar bu kritik kurumların başında olmadıktan sonra böylesine bir depremin yönetilmesi mümkün değil. Ve afet yönetiminde, deprem yönetiminde çok önemli bir ilke var. O da yerinden yönetim ilkesi. Bakın biz 17 Ağustos 2021'de partimizin afet yönetimi eylem planını açıkladık. Daha önceki depremlerden de ders alan ve bundan sonra ne yapılması gerektiğiyle ilgili sayfalar dolusu eylem planı var burada. Bir numaralı konu ne biliyor musunuz? Afet yönetiminde yerinden yönetim. Yani muhtarlara kadar yetki verilmesi, imkan verilmesi, yerel yönetimlerin derhal devreye girmesi, valisi, kaymakamı merkezden hiçbir talimat beklemeden deprem olduğu anda herkesin ne yapacağını önceden biliyor olması. Bunlar olmadıktan sonra böylesine büyük bir afetin yönetilmesi mümkün değil. Ama özellikle depremin biliyorsunuz ilk 2 günü, 3 günü çok kıymetli. Çünkü canların kurtarılabileceği saatler o saatler. O saatleri siz kaçırdıktan sonra giden canlar geri gelmiyor. Ve kurtarılabilir hayatlar burada söz konusu. Yani yaşatılabilecek ama maalesef kaybettiğimiz on binlerce insan söz konusu. Deprem öncesi niye yapılamadı, ne yapılamadı bir masaya yatırmak gerekiyor. Depremden sonraki ilk 24 saati, ikinci 24 saati, üçüncü 24 saati inanın dakika dakika bir analiz etmek gerekiyor. Hepsini masaya yatırmak gerekiyor. Vatandaşlarımız bize çok sorular soruyor. Biz bunları şimdi bu akşam derliyoruz, toparlıyoruz. Yarın da hükümete soracağız.
Bir de ayrıca bir çalışma daha ne gerekiyor? Bundan sonrasıyla ilgili ne yapılmalı? Büyük bir enkaz var pek çok elimizde ama aynı zamanda büyük bir sosyal ve ekonomik enkaz kalacak bu ülkenin sırtında. Büyük bir göç var. Şehirler boşalıyor. Bakın ben depremin en şiddetli yaşandığı ve en çok etkilenen Antakya'daydım. Şehir boşalıyor. Kahramanmaraş'taydım, şehir boşalıyor. Adıyaman'daydım, şehir boşalıyor. Malatya'daydım, şehir boşalıyor. İlçeleri saymıyorum, onlarca ilçe şu anda boşalıyor. Ve bu büyük bir iç göç. Yani bu Suriye'nin iç savaşından sonra nasıl büyük bir göç dalgası aldı Türkiye? Şu anda neredeyse benzer büyüklükte bir iç göç dalgası yaşıyoruz. Ve bunu böyle geçici görmemek lazım. Çünkü insanların iş yerleri yıkıldı, evleri yıkıldı. Büyük şehirlerde, batıda yaşamaya alışanların bir kısmı geri dönmek konusunda isteksiz olacaklar. Hele gençler
Sayın Babacan,
başka şehirlerde yaşamaya alıştıktan sonra tekrar eski hayatlarına dönmek istemeyecekler. Bunlarla ilgili yapılacak çok şey var gerçekten.
göç dediniz, çok önemli bir konuya değindiniz. Gerçekten şehirler boşalıyor. Hemen hemen herkes de büyük şehirlere göç ediyor. Doğal olarak burada daha fazla ekmek var umuduyla. Nasıl sonuçlar doğurur? Onu anlatır mısınız bize?
Öncelikle göç alan illerde tabii ki büyük sosyal sorunlar doğuracak. Çünkü çok sayıda insan iş aramaya başlayacak. Zaten ekonomiyle ilgili ciddi bir sorun yaşayan, büyük bir ekonomik krizden şu an çıkmaya çalışan bir ülke şu anda Türkiye. Bir de bunun üzerinde kendi memleketinde işini gücünü kaybetmiş ve gelip büyük şehirlerde iş aramaya başlayacak belki yüz binlerce insandan bahsediyoruz. Bu sadece bir ekonomik sorun değil, bu bir sosyal sorun aynı zamanda. Ayrıca bu göç veren illere baktığımızda burada sanayi tesisleri var bazılarında. Mesela Malatya'da, Kahramanmaraş'ta sanayi tesisleri var. Şimdi bu tesisler tekrar açılamayacak. Çünkü bu tesislerde çalışan işçilerin oturdukları evler yıkılmış durumda. Bu tesislerin sahipleri, fabrikalar tekrar devreye girmek istediğinde bakacaklar ki en kıymetli elemanları yok. Nasıl açacaklar, nasıl çalışacaklar bu tesisleri? Bu göç veren iller açısından da bir ekonomik çöküş demek bu. Yine tarımın, hayvancılığın oldukça yaygın olduğu bölgelerden bahsediyoruz. Pek bahsedilmiyor ama bu deprem ve sonrasında çok sayıda büyükbaş ve küçükbaş hayvan da zarar gördü. Yani belki bunları konuşmanın şu anda zamanı değil ama hem tarımda hem de hayvancılıkta ciddi bir üretim düşüşü söz konusu olacak bu göç veren illerimizde. Dolayısıyla bu krizden çıkış, bu afetten çıkış için çok iyi bir çalışma gerekiyor. Şu anda biz konusunda uzman pek çok insanla beraber ve kendi bünyemizdeki her alanda yetkin arkadaşlarımızla beraber kapsamlı bir çıkış planı hazırlıyoruz. Yani işin makroekonomik dengelerini dikkate alan, finansı dikkate alan ama aynı zamanda mikro bazda sektör sektör konuyu inceleyen, işin sosyal boyutunu da kapsamlı bir şekilde ele alan bir çalışma şu anda yoğun bir şekilde hazırlıyoruz. Biliyorsunuz 2001-2002 krizinden çıkış, 2008-2009 krizinden çıkışı gerçekleştiren ekip şu anda bizlerle. Artı 1999 depreminin ekonomik etkisini Devlet Planlama Teşkilatı'nda çalışan, hazırlayan ve o günlerde çıkan raporu, referans niteliğinde raporlardır onlar. DPT iken arkadaşlarımızın çalışmasıdır. O 99 depreminin ekonomik etkileriyle ilgili çok sağlam raporlar hazırlandı yetkin insanlar tarafından. Şimdi o raporlara da bakarak bugüne biz bunları projekte ediyoruz ve bu depremin etkilerini ve bu ağır yükü bu ülkenin nasıl kaldıracağıyla ilgili de çalışmalar yapıyoruz. Bunların hepsini zamanı geldiği zaman inşallah açıklayacağız. Tabii çok geniş katılımlı olması gerekiyor bunun. Biraz önce yine Sayın Fikret Bila'nın önemli bir ifadesi vardı. Bakın bu afet büyük bir afet. Merkezi hükümet tek başına bu afetin altından kalkamaz. Bunlar hayal görüyor, rüya görüyor. Yerel yönetimlerle beraber, iktidar muhalefet ayrımı yapmadan, bütün belediyelerle beraber, sivil toplumla beraber, gönüllülerle beraber, meslek örgütleriyle beraber omuz omuza vermeden bu büyük afetin ortadan kaldırılması mümkün değil, olmayacak. Fakat öyle gelişmeler oluyor ki sahada gerçekten çok üzülüyoruz ya. Bugün bakın Kahramanmaraş'tan bugün akşam taze aldığımız haberler, ne kadar yardım tırı ulaşırsa AFAD derhal hepsine el koyuyor. Bizzat Kahramanmaraş İl Başkanımızdan biraz önce dinlediğimiz hususlar bunlar bakın. Bir içme suyu duruyor, şişelerde içme suyu bölgede geliyorlar ona el koyuyorlar. Neymiş? Kimse başka yardım dağıtamayız. Ya içme suyu bu ya. Bırak millet birbirine ulaştırsın Allah aşkına. Siz her şeyi ben, ben, ben yapacağım dediğimizde hiçbir şey yapamazsınız. Ya bunu inanın anlamıyorlar. Bu yönetim anlayışı o kadar merkezileşti ki, o kadar kişisel hale geldi ki, o kadar şahsileşti ki. Yani yapılacak ne varsa bir kişi ben yaptım demek için şu anda ülkeyi büyük bir krizin içine şu anda savuruyorlar. İlk gün hatırlayın ya, depremin birinci günü, ikinci günü Hatay Havalimanı'nın pistine bir belediye mi tamir etti, bilmem bir bakanlık mı tamir etti. Allah aşkına bu tartışılacak bir şey mi ya? Ayıp ya. Evet. Kim yaparsa yapsın. Ya küçücük bir belediyenin küçük bir kamyon olur, gelsin onunla katkıda bulunsun, bir şeyler yapsın. Siz merkez hükümet olarak mümkün olduğunca koordine etmeye çalışın ama bu büyüklükteki bir afeti koordine edemeyeceksiniz de, yapamayacaksınız da. Evet. Yapmaya çalıştığınızda da elinize yüzüne bulaştıracaksınız, olmayacak. Hep beraber gelin bu işi nasıl çözeriz demedikten sonra bunu çözemezsiniz. Gerçekten büyük bir afet bakın. Ama büyük afet, onun için ne yapalım biz de yapamıyoruzun arkasına da kimse sığınmasın. Bu ülke çok büyük afetlerin altından kalkmıştır. Bu ülke nice zorlukların altından kalkmıştır. Ta milli mücadele yıllarından başlayın nice zorluklar gördü bu topraklar. Ama evet, hepsinin üstesinden geldik. Nasıl geldik? Bir olarak, beraber olarak geldik. Beriki öteki diye ayırarak gelmedik. Ben sen diye ayırarak gelmedik. Daha depremin ilk günü çıkıp da Cumhur İttifakı olarak alanlardayız diye ilk günde Ülkeyi bölerek, ikiye ayırarak biz bugünlere gelmedik. Bu sorunu da yine böyle çözemezsiniz. Ancak birlik ve beraberlik içerisinde çözülecek sorunlardır bunlar gerçekten.
Evet. Sayın Babacan, Barış Pehlivan bir soru soracak ama öncesinde benim sorumun üzerine sor, bir daha bölmeyeyim istiyorum çünkü. Cumartesi günkü toplantıda bu anlattıklarınızı mı konuşacaksınız? Ve mesela diyelim ki Haziran'da seçim oldu. Haziran'daki seçimde iktidara geldiniz ve 3 gün sonra Allah korusun ama beklenen İstanbul depremi oldu. Siz buna hazırlıklı olacak mısınız? Şimdi Barış.
Ali Bey, ben de aslında tam da buradan Sayın Babacan bir soru sormak istiyorum. İktidarın anladığımız kadarıyla seçimi Haziran'dan da ileriye götürme gibi bazı planları var. En azından arzuları var. Anayasal olarak bunun mümkün olmadığını biz görüyoruz. Anayasa hukukçuları da böyle söylüyor. Ama biz 21 yıllık iktidardan öğrendiğimiz kadarıyla anayasayı ya da yasaları çiğnemekte de oldukça mahirler. Böylesi bir çıkışla gelirlerse hiçbir aslında yetkisi olmamasına rağmen YSK'ya böyle bir görev verirlerse sizin Millet İttifakı olarak buna karşı bir planınız var mı merak ediyorum.
Hem İpek Hanım'ın sorusuyla başlayayım hemen. Biliyorsunuz bizim 6 parti olarak bir ortak politika metnimiz açıklandı.
Evet.
Ve o ortak politika metninde afet yönetimiyle ilgili de bölümler var. Ve bizim bu afet eylem planımızdan olsun, diğer partilerin çalışmalarından olsun pek çok konu o bölümde aslında ortaya kondu ve ortak taahhüt olarak da kamuoyuyla paylaşıldı. Ya biliyorsunuz her afette, her krizde olduğu gibi bir kriz öncesi önleyici tedbir kısmı vardır. Kriz anında kriz yönetimi safhası vardır ve kriz sonrasında da krizin çözüm safhası vardır. Bu her üç safhada da yapılması gerekenler var. Biz bunları 6 parti olarak önemli ölçüde açıkladık. Tabii ki bu çalışmaların derinleştirilmesi gerekiyor. Ama nereden baksak işte seçime biraz daha vakit var. Bu süre içerisinde bütün bu çalışmalar derinleştirilir. Çok iyi hazırlıklar yapılır ve seçimlerden sonra hükümet iş başına geldiği andan itibaren derhal icraata başlanır. Dediğim gibi yerinden yönetim burada çok önemli. Yani afetle alakalı kılcal damarlara kadar yetki vermek gerekiyor. Ve afet olduğu anda hemen ilk 10 dakikada 15 dakikada gönüllü olsun, resmi görevli olsun, hepsinin cep telefonuna görev yerinin nerede ne yapacağının SMS olarak düşmesi lazım. Bunların hepsi mümkün. Bakın depremin daha üzerinden bir saat geçmeden biliyorsunuz 4. derece afet uyarısı ve çağrısı yapıldı. Bütün dünyaya dendi ki bu çok büyük bir afet, gelin herkes yardım etsin dendi.
Bunu şu anda ülkeyi yöneten iktidar yaptı değil mi? Peki dünyayı yardıma çağırırken kendisi ilk 2 gün, 3 gün ne yaptı diye sormak lazım. Çünkü herkes talimat bekliyor. Kendiliğinden inisiyatif alıp iş yapma alışkanlığı bitti. Talimat almadan adım atma kültürü tamamen yok edildi sistemde. Ve herkes korkuyor. Yani madencilerin, kömür madenlerinde çalışanların, diğer madenlerde yer altında kazı işinde ehil ekibin kimseden çağrı beklememesi lazım. Kimseden talimat beklememesi lazım. Zaten deprem olduğu anda bunların bir saat içerisinde otobüse binip yollara düşmeleri lazım deprem bölgesine ulaşmak için. Silahlı kuvvetler personeli, askerlerimiz, yani bunların zamanında çok iyi yetiştirilmesi lazım. Deprem anında arama kurtarma faaliyetlerinde tüm silahlı kuvvetler personelinin kendi yetkinlik alanlarının belli olması lazım. Bunların hemen derhal ilk birkaç saat içerisinde sevk edilip görevinin başına gelmesi lazım. Bunlar zor şeyler değil inanın. Yani bunlar yönetim şekli değiştiği anda, yönetim zihniyeti değiştiği anda bir anda kendiliğinden olacak şeylerdir. Ve mutlaka ehil kadroların, dürüst, ehliyetli, liyakatli kadroların derhal ama derhal göreve getirilmesi lazım. İnisiyatif alan, güçlü, özgüveni yüksek kadrolar gerekiyor. Bakın bizim 81 il başkanımız var, 751 ilçe başkanımız var. Biz hiçbir il başkanımıza nokta atış talimatlar vermedik ki arkadaşlar hadi yardımlaşmaya başlayın dedik. İlk 2 günde 100 tır yardım toplandı, iletildi. 11 ilde 11 tane depoyu kuruverdi arkadaşlar ilk 48 saat içerisinde. Biz demedik ki aradık Gaziantep şunu yap, Kahramanmaraş şunu yap. Hepsi yetkin insanlar. Kimisi tıp doktoru, kimisi avukat, kimisi mühendis. İşi bilen insanlar. Düzgün, yetkin bir kadro olduktan sonra zaten tıkır tıkır yürüyor. Çünkü bizim milletimiz sağduyusu yüksek bir millet. Bizim milletimiz basiretli bir millet.
Çok.
Bakın ben şahit oldum kaç yerde. Kendi evladını enkazdan çıkarıp defnedip yarım saat sonra gidip yardım dağıtma merkezlerinde başkasına yardım eden insanlar gördüm. Kendi annesini, kız kardeşini enkazdan çıkarıp defnedip bir saat sonra başkalarına yardıma koşan insanlar gördüm. Bu millet böyle bir millet Allah aşkına. Yani yeter ki şu kamu kuruluşlarının başındaki insanlar, devlet yönetiminde karar alma noktasındaki insanlar her kademede mutlaka inisiyatif alabilen güçlü kişilikler olması lazım. Yetkin insanlar lazım, özgüveni olan insanlar lazım. Fakat kadrolar öyle değişti ki hem yetkinlik ortalamada çok düştü. Özgüveni olan insanlar zaten yok. Herkes korkuyor, kendinden korkuyor, yukarıdakinden korkuyor. Adım atamıyorlar. Sistem adeta felç oldu ilk birkaç gün. Gerçekten çok üzülüyoruz. Şimdi Barış Bey'in sorusuna hemen geleyim. Bu ne diyorlar? Diyorlar ki seçimi konuşmanın şimdi zamanı değil. Şimdi bu söylem tehlikeli bir söylem bakın. Bir süre sonra bu söylem şuna kolayca evrilebilir. Seçimin zamanı değil. Yani seçimi konuşmanın zamanı değil, evirip bir süre sonra seçimin zamanı değil diyebilirler. İşi o noktaya getirebilirler. Asla. Yani anayasa hükümleri bu konuda çok açık.
Bu ülke öyle bir ülke ki Kurtuluş Savaşı'nın ortasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açık tutan, işleten bir topraklar burası. Yani bir yandan savaş var cephede, bir yandan meclis çalışıyor. Mecliste her şey kayda alınıyor, kayıt içi her şey. Devlet tutanaklarına geçiyor. Bir yandan savaş var, bir yandan meclis kararlar alıyor, kanunlar çıkarıyor. Bu ülke bunları başarmış bir ülke. Bu topraklarda ta 100 sene önce bunlar başarılmış. Allah aşkına ne oluyor? Neyi beceremiyorsunuz siz ya? Bu kadar teknolojinin ilerlediği bir dönemde, bu kadar adrese kayıtlı nüfus sisteminin olduğu, TC numarası bütün vatandaşın kaydının bir şekilde bir yerlerde olduğu bir ülkede siz neyin bahanesini arıyorsunuz Allah aşkına? Ve nereye gitsek vatandaşlarımızdan bakın bize gelen talepler, aman diyorlar ya bakın aman dikkat edin, aman seçim tarihiyle ilgili bir şey olmasın, aman. Hadi Mayıs falan filan diyorlardı, bilemediniz 18 Haziran zaten anayasanın gösterdiği tarih. Yani Kurtuluş Savaşı'nın ortasında hukuk diyen, meclisi çalıştıran bu ülke böyle bir afet zamanında ne hukuktan sapmalı ne anayasadan sapmalı. Bu ülkeye bu yakışmaz. Asla kimse buna cesaret etmesin. Anayasayı çiğneme, anayasayı tanımama gibi bir cesareti kimse kendinde görmesin. Çünkü hukuku çiğnemenin, anayasayı çiğnemenin affı olmaz. Böyle bir şey olmaz. Ha depremi yönetemedik, hazırlıksızlık falan filan. Ama göz göre göre adeta bu gelişmeleri bir kendilerine göre bir başka bir fırsat gibi görüp, ha zaten işler iyi gitmiyordu, zaten seçimi kazanmamız sallantıdaydı. Bari bunu fırsat bilelim, şöyle bir öteleyelim. Basını susturmaya çalışalım. Depremin yaralarını sarmayla ilgili bir yapıyorsak bunu bin gösterelim medya yoluyla. O şekilde şöyle seçime gidelim diye bir hesapları varsa bu milletin de bir hesabı vardır, Allah'ın da bir hesabı vardır. Dolayısıyla kimse böyle günlük basit hesaplara girmesin. Anayasa çok açıktır. Anayasanın hükümleri harfiyen yerine gelmelidir.
Sayın Babacan, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Bir kısaca şunu sormak istiyorum size, az vaktimiz kaldı. Yurttaş sizinle karşılaştığında sizden ne istiyor?
Öncelikle ilk talep, yani ilk günlerdeki talepler temel insani taleplerdi. Yani ilaca erişim zordu mesela. Su bulamıyordu insanlar. Yani bizim Malatya'da ve Kahramanmaraş'ta il başkanlarımız ki birisi yeminli mali müşavirdir, birisi tıp doktorudur. Karı erittik suyu su haline getirip içmek zorunda kaldık diyorlar idi. Şimdi bu temel gıda ve su ihtiyacı önemli ölçüde karşılanmış durumda. Ama şu anda en önemli acil ihtiyaç barınma bir. Hala çadırın ulaşmadığı iller var. Hala çadırda gece Konaklayamayan, bu geçici barınma ihtiyacını karşılayamayan vatandaşlarımız var. Ve çadırda biliyorsunuz ta ilk günlerden ne dedi AFAD? Bütün üretim tesislerine el koydu. Ben üreteceğim, ben dağıtacağım dedi. Zaten ben, ben, ben şey var ya, büyük sorun oluyor alanda yani. Ve hala orada eksiklikler var. Tuvalet, seyyar tuvalet ihtiyacı çok çok büyük. Hala ciddi sıkıntı, bu hijyen sorununa sebep oluyor. Salgın hastalık riski var. Bakın depremin 10. gününü, 11. gününü tamamladık. 10 gündür, 11 gündür şöyle bir duş alamayan insanlar var. Bir sıcak suya bırakın yani şöyle kendi kişisel bakımını yapacak imkanlara ulaşamayan on binlerce vatandaşımız var. Daha bugün bakın Diyarbakır merkezde, Şanlıurfa'da merkezde. Yani Diyarbakır'da toplam 6 bina yıkılmış durumda. Şanlıurfa'da 22 bina yıkılmış durumda. Bunlar ikisi de çok büyük şehir değil mi? Ama buralarda çadırda yaşayan insanlar bu en temel ihtiyaçlarını şu anda karşılamıyor. Bakın bunlar büyük şehir ya. Koskoca şehirler bunlar yani.
Evet.
Evet. Ve Diyarbakır, koskoca Diyarbakır'da 6 bina, koskoca Şanlıurfa'da 19 bina, o kadar. Ama buralarda temel ihtiyaçlar karşılanamıyor bakın. Yani bu hijyen çok önemli çünkü hayatta kalan insanların da salgın hastalıklarla karşı karşıya kalması inanın an meselesi. Bir eşiği aşmak üzereyiz. Ben Elbistan'daydım bakın. Arkasından Malatya'nın ilçelerindeydim. Malatya merkezdeydim. Daha yeni yani dünden bugünden bahsediyorum. Buralarda bunlar şu anda çok önemli acil ihtiyaç. Tabii ki çadıra kavuşan ne yapıyor? Ya ben konteynere ne zaman geçebilirim diyor. Konteyner olan ya kalıcı konutlar ne zaman yapılacak? Ben kalıcı konutlara ne zaman geçebilirim diyor. Tabii herkes kendi bulunduğu aşamadan bir sonraki aşamaya geçmenin de bir şekilde beklentisi içerisinde. Ama özellikle bu insani yardımın ulaşmasında bu AFAD'ın son günlerde gittikçe sertleşen tutumu çok büyük risk teşkil ediyor bakın. Yardımlar ulaştırılamıyor. Yardımlar toplanıyor, ulaştırılıyor, yardımlara el konuyor, AFAD'ın depolarına konuyor ama ondan sonra o yardımların vatandaşlara ulaşmasıyla ilgili sıkıntılar çıkıyor. Çünkü hükümetin kendisi açıkladı ya. AFAD dedi bilmem şu kadar personel var, bu kadar yükün altından kalkamayız diye hükümetin kendisi açıkladı. Ama hala kendisi yapmaya çalışıyor. Ya bırakın insanlar ne yapmak istiyorsa yapsın, vakıflar, dernekler, yani yardım dağıtma faaliyetinde olduğu için cemevlerine kayyum atanmaya başlandı bugün ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bakın daha dün ben Malatya'daydım. Doğanşehir ilçesindeydim. Arkasından Cumhuriyet Örnekköy var. Doğanşehir'den Malatya'ya giderken. Orada bir cemevinin duvarlarında yıkıklar var ama arkasında bir depo haline getirmişler. Türkiye'den yardımlar ulaşıyor ve oradan ücra köylere, küçük köylere ulaştırmaya çalışıyorlar. En büyük şikayetleri bana daha dün gelen yardım kamyonlarına ve tırlarına el konduğu ve siz dağıtamazsınız, bunu biz yapacağız diye kendi topladıkları, kendilerine ulaşan yardımların kendi elleriyle, kendi köylerine Götürülememeleriydi. Bak bundan yani saatlerce konuştuk, şikayet ettiler. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Diyorlar bize yakınıyor insanlar. Ya niye orada bizim bir hani Alevi camia içerisinde bir yardımlaşma, dayanışma sistemi oluşmuş olabilir. Orada bir network olmuş olabilir. Ya bırakın onlar da yapsınlar yapacaklarını.
Evet.
Çok ücra köyler var bakın. Ben bazı köylerin içinden geçtim. Muhtarlarla konuştum. Daha dün bakın iki ayrı muhtardan dinledim. Dediler ki bu köyde evet deprem pek çok binayı yıktı. Biz komşularımızı kurtarabildiğimiz kadar kendimiz kurtardık. Kurtaramadıklarımızın cenazelerini enkazdan çıkarttık. Ve ilk bir gün, iki gün, üç gün, dört gün kimseler yoktu buralarda diyorlar. Kendi elimizin gücüyle gücümüzün yettiği kadar enkazın altından biz kendi komşularımızı, akrabalarımızı sağ ya da cenazesini çıkarttık diyorlar. Merkezi hükümetin bu kadar koskoca bir ülkenin ilçelerine, beldelerine, köylerine falan yetişmesi mümkün değil. Böyle bir şey hayal. Ya 85 milyonluk bir ülke burası.
Evet.
Avrupa'nın en geniş topraklarına sahibiz. Ya bu kadar büyük bir ülkeye tek bir merkezden ve bir kişinin dağarcığından yönetilmeye çalışması kadar büyük bir hata yok. Bu olmayacak, yapamayacaklar, beceremeyecekler. Onun için tekrar ben buradan çağrı yapıyorum hükümete, iktidara. Ya şu ben demeye bırakın, bir biz demeye alışın. Çağırın bütün yerel yönetimleri, muhtarlara kadar inin. Bütün vakıfları, dernekleri deyin arkadaşlar hadi hep beraber gayret edelim. Hep beraber şu yükü omuzlayalım deyin. Ancak öyle çözecek inanın. Yoksa bakın hastalıklar artacak. Temel gıda maddelerini bulamadıkları için insanlar açlık çekmeye başlayacak. Evet. Niye bu vatandaşın birbiriyle olan yardımlaşmasını, dayanışmasını siz engelliyorsunuz ya? Niye bir vatandaşımızın bir başka vatandaşına yardım göndermesinin önüne set geçiyorsunuz? Ben yapacağım, sen dur, yardım edemezsin, yardım götüremezsiniz. Ne demek böyle ya?
Evet.
Ya gerçekten bakın ben hep karayoluyla seyahat ediyorum. Öyle helikopterle, uçakla inip iki kelime konuşup tekrar helikoptere binip ayrılma öyle bir şey yok. Benzin kuyruklarında bekliyoruz arkadaşlarımızla beraber. 2 saat, 3 saat trafiğe tıkanıyoruz. İlçelerden geçiyoruz. Küçük köylerden geçiyoruz. O yerleşim merkezi küçüldükçe inşallah, inanın zorluklar çok büyüyor. Çünkü radarda yoklar. Adları bile anılmayan şu anda onlarca ilçe var. Binlerce köy var. Adını hiç duymuyorsunuz, bilmiyorsunuz.
Peki.
Ama o kadar zor şartlar var ki hala enkazın altında kaldırılamayan, enkazın altından çıkarılamayan cenazeler var. Bakın Diyarbakır koskoca şehir değil mi? 11. gündeyiz. Topu topu 6 bina yıkılmış. Hala 60 cenaze enkaz altından çıkarılabilmiş değil. Büyük şehirlerin merkezlerine sizin gücünüz yetmiyor, imkanınız yetmiyor da bu koskoca ülkenin bütün ilçelerine, köylerine nasıl yetişmeyi düşünüyorsunuz bu zayıf kapasiteyle?
Peki Sayın Babacan.
Mümkün değil yani.
Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız ve bölgedeki izlenimlerinizi aktardığınız için size de kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, kısa bir